Bir zamanlar, küçük bir köyde Pelin adında çok neşeli bir kız çocuğu yaşarmış. Pelin'in en sevdiği şey, rengarenk balonlar uçurmakmış. Bir gün, köy meydanında büyük bir festival yapılacağını duymuş. Herkes balonlarını gökyüzüne bırakacakmış. Pelin, rengarenk balonları nasıl yapacağı konusunda düşünmüş. En sevdiği renkleri seçmeye karar vermiş. Festival günü geldiğinde, Pelin mavi, yeşil, kırmızı, sarı ve mor balonlarla dolmuş. Herkes balonlarını gökyüzüne bırakmış. Fakat bir balon kaybolmuş ve içinde bir mesaj olduğunu fark etmiş. En güzel dilek, başkalarının mutlu olmasına sebep olmaktır. Pelin, o günden sonra diğerlerinin mutlu olabilmesi için her gün küçük sürprizler yapmaya başlamış. Pelin, rengarenk balonların her zaman onu mutlu ettiğini bilerek, hayata umut ve neşe katmaya devam etmiş.